Arkadaşlar merhaba, ben Sait Özcan. Ee, Bir gramer dersimizde yine sizlerle birlikteyim. Bugünkü dersimizde modal verb'lere devam ediyoruz. Geçen hafta kaldığımız yerden. Bildiğiniz gibi geçen hafta offer e, ifadesini görmüştük. Offer and invitation. Bu hafta ise obligation, e, prohibition, lack of e, obligation, necessity gibi böyle farklı hani zorunluluk, gereklilik, e, yasaklama gibi e, modal verb'leri göreceğiz. Bunlardan ilki must ve have to. E, nedir bu must, have to? Bir şeyde e, yapması zorunlu olan bir şey için kullanılan iki ifade. E, mesela you have to turn left here. E, yani buradan sola dönmen lazım. Mesela şurasının e, yasaklı yol olduğunu düşünürsek şurada giden bir arabanın e, buradan sola dönmesi gerekiyor. Yani burası zorunlu, burası kapanmış, örnek veriyorum. Yani böyle bir zorunluluk için biz e, burada have to ifadesini kullanıyoruz. Yani bir şeyi yapmalısın, etmelisin anlamı katar. Yani bir zorunluluk. Burada önemli olan şey. Aynı şekilde biz bunu e, must'la da ifade edebiliriz. E, I must wake up early gibi, işte erken kalkmalıyım şeklinde. Bunu da yine e, malı meli şeklinde çeviriyoruz. Yani have to ve must aslında cümleye bir zorunluluk anlamı katıyor. Bu olumlu yapıda kullanımı. Tabii ki bunların bir de farkları da var. Yani bu farklar nedir? Ee, kısaca e, şimdi birazcık ona değinelim. Yani konuşma dilinde ben çok fazla fark olduğunu düşünmüyorum. Yani konuşma dilinde e, don't ha- have to ve must ile alakalı çok fazla fark olmaz ama must için genellikle söylenen şey bir şeyi kendin için zorunlu olan bir şey için e, bunu kullanmak. Yani şöyle söyleyelim. Yani kişisel düşüncemiz aslında burada e, söylüyoruz. I haven't spoken to Sarah for ages. Yani yıllardır onunla konuşmuyorum. Um, I must phone her. Hmm. Burada kendimce bir yorum yaptım. Yani e, Sarah'la yıllardır konuşmuyorum. Onu aramalıyım. Yani kendimce böyle bir zorunluluk hissettim. Aramam gerektiğini hissettim. Eh, must genellikle bu tarz böyle kendi hissettiğimiz şeyler için, zorunluluk için çok kullanılırken bir de have to'ya bakarsak have to birazcık daha bize dayatılan bazı zorunluluklarda e, kullandığımız bir ifade. E, mesela I have to work from eight thirty to five thirty every day. Yani şimdi dikkat ederseniz burada e, ben ilkinde kendim bir e, zorunluluk hissettim. Yani dedim ki Sarah'yı aramalıyım. Çünkü yıllardır konuşmuyorum. Ama ikincisinde bir iş takvimim, yani bir iş planım var. Benim yapmak zorunda olan iş e, verenim tarafından bana söylenen sekiz buçuktan beş buçuğa kadar çalışacağım. Yani bu benim çok elimde olan bir şey değil. Bunu yaparken biz birazcık daha must'tan ziyade have to kullanabiliriz. Bunu dediğim gibi yani bu işin gramer yani kural boyutu. Yani konuşma dilinde must deseniz tabii ki biraz tuhaf karşılanır ama anlaşılmaz da değil, anlaşılır. Onun için konuşma dilinde bunları çok çok fazla hani sizin akıcılığınızı engelleyecek şekilde takılmanızı tavsiye etmiyorum ama tabii doğrusu varken niye yanlışını kullanalım? Bir de böyle bir durum var. Yani have to ile must arasında böyle bir durum var. Ee, şöyle bir şey e, söyleyeyim. Şimdi bir de bunların olumsuzlarına bakalım. Mustn't and aslında bu obligation olmuyor. Lack of um, necessity ve prohibition aslında. Şimdi biz her zaman şöyle öğrendik. Hani can varsa olumsuzu neydi bizim için? Can't'tı. E, okay. Could varsa couldn't'tı. Okay. Must varsa o zaman bu da mustn't. Doğru, mustn't. Um, have to varsa bununki ne?
Bununki de don't have to ya da e, şeye göre değişir. Yani bu don't olur, doesn't olur, e, didn't olur eğer geçmiş zamanda kullanıyorsak. Yani bu şeye göre değişir. Zamana göre bunu değiştirebiliriz. Şimdi mesela ability düşününce I can do it dediğimde bunu yapabilirim. I can't do it, bunu yapamam. E, could'da da I could do it dediğimde bunu yapabilirdim. I couldn't do it dediğimde bunu yapamazdım. Tamam, böyle düşünüyoruz. Ama mesela I must uh, phone Sarah dediğimde Sarah'ı aramalıyım. Ama I mustn't phone Sarah dediğimde Sarah'ı arayamam. Bu aramamalıyım değil. Arayamam. Yani birazcık anlam değişiyor aslında buradaki olumsuzda. Burada bir gereklilik varken burada bir prohibition, yani yasak söz konusu oluyor. Don't have to ile mustn't arasında aslında böyle bir fark var. Şimdi şurayı siliyorum. Birazcık örnekler üzerinden onu anlatayım. Yani don't have to ile mustn't birbiriyle aynı anlamda değil. Hani must ile have to aynıydı, benzerdi ama don't have to ile mustn't birbiriyle aynı değil. Şimdi hemen örnek yapacağız. Ee, yani birine mustn't diyorsan bir şeyi yapmamalısın. O yasak. Mesela you hmm, you mustn't smoke in public places. Evet. You mustn't smoke public in public places dediğimde e, public areas artık böyle de diyebilirsiniz. Ben burada ne yapmış oluyorum? Hani e, sen halka açık yerlerde sigara iç içmemelisin. Hani bu bir tavsiye niyetinde değil. İçemezsin. Bu bir yasak aslında. E, can't ifadesine de geleceğiz. Can't da yasak anlamında kullanılıyor. Yani böyle prohibition. İçemezsin. Bu yasak. Yapamazsın bunu. Bu anlamda kullanılıyor birazcık. Don't have to ifadesine baktığımızda o birazcık daha e, farklı. Yani lack of necessity anlamı var. Yani burada yapmana gerek yok. Ama yapabilirsin anlamı da çıkıyor. Şöyle ki you don't have to tell him you don't tell you don't have to tell him the plan. Planı ona söylemene gerek yok. Hani ee, Gerek yok anlamı çıkıyor. Daha ilerleyen zamanlarda bunu da biraz değineceğiz. Needn't da böyle, yani don't need to aslında böyle bir şeyde de kullanılıyor. Ee, peki bunun şundan farkı ne? Bir önceki ifadeden farkı ne? Arkadaşlar, buradaki ifadede you mustn't smoke in public places dediğimde kesinlikle yapamazsın, bu yasak. Hani bunu yaparsan olur diye bir şey yok. Ama ikinci kısımda you don't have to tell him the plan. Ona planı söylemesen olur. Ama söyleyebilirsin de. Ya burada bir yasak yok. Söylememelisin, kesinlikle söyleyemezsin demiyoruz. Have to ile aslında must arasında, e, mustn't arasında böyle bir fark var. Onun için eğer siz e, bir önceki sayfada mesela şuradaki I must phone her dediğim ifadede, yani onu aramalıyım diyorsan, onu aramama gerek yok demen için burada I mustn't phone her kullanamazsın. Bu çünkü e, o anlamı vermez. Bu zıt bir anlam değildir. Bunun yerine ne kullanacaksın burada? Must eğer yapmalısın yerine tam tersi, yani yapmana gerek yok anlamında kullanıyorsan yine must'ın olumsuz olarak don't have to kullanman gerekir. Tamam, I don't have to phone her. Böyle kullanabilirsin. Mustn't dersen anlam birazcık farklılaşıyor çünkü. Umarım buraya kadar anlaşılmıştır. Ee, yani have to, must nasıl kullanılıyor, cümlede nasıl bir anlamı var, olumsuzları nasıl bir anlam katıyor. Biraz bunları göstermeye çalıştım. Must'la have to arasında nasıl bir fark var, birazcık bunları göstermeye çalıştım. Ee, hemen bundan sonraki videoda da e, birazcık şeye değineceğiz. E, lack of necessity, prohibition, bunlar arasındaki e, detaylara da birazcık değinmiş olacağız. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Have to ve must ile alakalı, hatta mustn't ile alakalı cümlelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümüne bekliyorum. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa onu da yorumlar bölümünden bana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.